Bu videomuzun konusu bulaşık makinesi tuz rejenerasyon ayarı nasıl yapılır? Makinenizin iç kısmında bu şekilde bir parça var. Ayar buradan yapılıyor. Nasıl yapıldığını şimdi bu parçayı çıkararak size göstermeye çalışacağım. Az önce makinenin içerisinden gösterdiğim parça bu. Bu kısım ise su tankı. Yani su tankına takılı. Rejenerasyon ayarı buradan yapılıyor. Bizim elimizdeki cihazın ayarı bir ve sıfır olarak iki tane. Videonun başında gösterdiğimin ise beş. Yani eski makinelerde sıfır ve bir var. Geniş ağızlı bir tornavidayla bu kısma tornavidayı sokuyorsunuz. Sonra çeviriyorsunuz. Ok nereye bakıyorsa ayar oradadır. Mesela ne yapalım? biri alalım. Ok nereye baktı? Buraya. iki, üç, dört, beş şeklinde ise ona göre ayarlayacaksınız. Genelde uygulanan şu, tuz ayarınız kaçsa bunu da ona alın. Mesela tuz ayarınız üç, bunu da üçe alın. Genelde bu uygulanılıyor. Ne peki bu rejenerasyon? Bununla ilgili videomuz var. Tuzun içerisindeki reçinenin yenilenmesi. Öyle düşünün. Eğer siz ayarı sıfır konumuna getirirseniz ve o şekilde bırakırsanız makineniz tuz kullanmaz ve tuzunuz makinenin içerisinde birikir. Bir konumunda da aynı şey söz konusu olabilir. Suyunuz sertse tuz kullanmanız lazım. Dolayısıyla ayarı bir ve üzerinde tutmanız gerekiyor. bir de çok tavsiye edilmiyor. Sertse su zaten ikiden başlar. Sıfırda hiç kullanmıyor. Hani böyle çok şikayet var. Tuzum sertleşti, katılaştı, beş yıldır aynı tuz var. İşte bundan dolayı olabiliyor. Hadi memnunsunuz, bulaşıklarınızda sorun yoktur. E, tabii ki tuz da koymayın. Ayarı da sıfıra getirin. Kalsın öyle. Reçine içeride hiç rejenerasyona uğramadığı için tuz hazneniz arıza çıkarabilir. Bunun için belki yılda bir defa az miktar tuz koyup rejenerasyon ayarını ikiye üçe getirip denemek lazım. En azından tuz haznesi sağlığını korusun. Şöyle yakından da göstereyim. Bunda dediğim gibi bir ve sıfır ayarı var. Sizin makinenizde birden beşe kadar olabilir. üç de olabilir. Ancak şu anda genelde makineler birden beşe kadar ayarlı olarak üretiliyor. Bu kadar arkadaşlar, videoyu uzatmaya gerek yok. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.